Herkese merhaba arkadaşlar. Kafadar Kardeşler kanalına tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile karşınızdayız arkadaşlar. Bugün çekecek olduğumuz videomuz şansına ne çıkarsa dondurma challenge arkadaşlar. Şansımıza buradan arkadaşlar kağıtlarımız var.
Kağıtlarımız var burada.
Bütün dondurmalarımızın, ürünlerimizin, Oreo, kıyılmış fındık falan var arkadaşlar. Bunların isimlerini yazdık.
Evet.
Kime ne çıkarsa kabına koyup burada karıştıracak arkadaşlar. En son tadına bakacağız.
Aynen. En son tadına bakacağız.
Kiminki daha iyi olacak, kiminki daha kötü olacak.
Bakalım nasıl olacak.
Çünkü buzlu dondurmalarımız da var. Tadını değiştirebilir sütlü dondurma ile buzlu dondurma karışması.
Evet, kötü oldu.
Bir bakalım kimin şansına ne çıkacak. İsterseniz videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, ürünlerimiz gördüğünüz gibi bunlar. Bunlardan bir tanesini seçip demin söylemiş olduğum gibi karıştıracağız ve en son tadına bakacağız. Nasıl bir tat ortaya çıkmış. Gördüğünüz gibi ürünlerimiz bu şekilde.
Evet. İlk kim çeksin, taş kağıt makas.
Evet. Taş kağıt makas yapalım. Hadi bakalım. Taş kağıt makas. Evet, ilk sen çekiyorsun.
Yani ilk ben mi çekeyim en azından?
<laughs> Sen kazandın, sen çek.
Şöyle çıkıyorum hemen aldım.
Ne çıktı? Evet, bu sıcak yaz havalarında biraz serinlemek amacıyla
Tutuş <laughs> Twister Forest.
Twister Forest.
Evet, hangisi şu?
Twister Forest, aynen, onu al hemen aç.
Görünmüyor tam ışıktan herhalde şöyle. Bu orman meyveli olan arkadaşlar.
Hemen aç. Bıçakla şöyle sıyır tabağın içine.
Eriyor bunlar şu anda. Sıcak bir de.
Erimeden hızlı çekmemiz lazım çünkü hava çok sıcak şu anda. Klimayı da açamıyoruz. Sıkıntı oluyor. Mikrofonda böyle rüzgar sesi yapıyor o yüzden.
Evet, ben tattım, sıra sende.
Kattın mı?
Hı hı.
Bunu şöyle kenara atalım şuraya.
Aynen, kenara aldım.
Hemen ben de seçtim bir tane. Evet. Bana da klasik kakao geldi.
Yani şu.
Klasik kakao aynen şu oluyor. Hemen ben de açayım ki videomuz uzun sürmesin.
Bu da biraz buzlu gibi. Bu nasıl şey yapacak bu?
Ay, erimiş ya. Onu aynen o şekilde bıçakla bir taraftan kesmen lazım. Ben de şu şekilde
Ses için özür dilerim.
şunu atabilir miyiz?
Şu.
Elim batacak yani şu an. Neyse. Bunu da şu şekilde kolay bir sıyırma işlemi oldu. Şu şekilde ezelim. Çubukları nereye atalım?
Ben atlar bana.
Şu şekilde ezelim.
Böyle ay değişik bir şey oldu bu.
Şöyle hem çikolatası da var ya üzerinde. Güzel oldu.
Fındıklı falan oldu.
<laughs> Aynen, benimki güzel oldu. Neyse, devam edelim. Hadi çek.
Benimki kötü oldu.
Sıra sende. Her tarafı batırdın.
Çekiyorum. Şunu aldım. Ay bu arkadaş ikili sandım bir an.
Şu limonata var bir tane, onun gelse.
Marshmallow Twister.
Twister marshmallow çıktı. Sen Twister'ların hepsini kıracaksın sanırım.
Yani şu aynen.
Twister challenge gibi oldu senin.
Aynen ya, marshmallow'lu. Bu yeni mi çıktı? Kullanmıyorum. Ay bu erimiş arkadaşlar.
Arkadaşlar hava çok sıcak ya. Dondurmalar eriyor, biz de eriyoruz dondurma gibi sıcaktan. Evet, tadına bakmak yasak. Bunu söyleyelim böyle.
Nasıl yasak ya, çok güzeldi.
Gerçekten marshmallow mu?
Canım.
Hayır, yemeyeceğim, devam et.
<laughs> Ama cidden çok güzel bir tadı var. Sen
Baa!
<laughs> böyle yaparken uçtu.
Halının üstüne gitti. Tamam mı?
Evet.
Şimdi şunu al.
Tadı çok güzel.
Şunu alır mısın? Ben buradan çekeyim. Arkadaşlar içerisinde boş kağıdımız da var. Boş da gelebilir. Şu şekilde bum bum geldi bana.
Yani şu. Bu yeni çıkanlardan herhalde bayağı çıktı ama.
Aynen bum bum. İçi çikolatalı, dışı da çikolatalı.
Güzel.
Bu da sevdiğim dondurmalardan. Benim hep kakao üzerine gitti ya. Baksana.
Benim de hep şey böyle <laughs> Twister dondurmalarını kaptım hepsini.
Marshmallow şansı işte. Şu şekilde. Ben tek çekişte bunlar erimiş sanırım ya sıcaktan.
Bir şey söyleyeyim mi? Abim daha iyi gidiyor. Şimdi ben bunun içine fındık ezmesi falan koyarsam çok kötü olacak. Bir de kakao falan çıkarsa.
<laughs> Evet.
Çünkü
Fazla eritmeden şu şekilde.
aynen şöyle kaldı zaten. Şimdi ben çekeyim mi?
Bunu da ezdik. En son görüntüsünü göstereceğim arkadaşlar. Kamerada fazla belli olmuyorsa şu anda.
Şöyle birazcık böyle böyle yapayım da. Evet, çektim.
Ne geldi? Oha!
Arkadaşlar inanmıyorum ya.
Twister Ocean geldi arkadaşlar.
Ben Twister'ların hepsini aldım. Cidden bak yani inanmıyorum yani.
Göstersene. Yani bu kadar şans olmaz. Kamera görüyordur inşallah. Şu an kamera bize uzak.
Bu da karadutlu mu öyle bir şey herhalde. Değişik bir şeydi bu da.
Bu kadar şans imkansız arkadaşlar yani.
Arkadaşlar Twister'ların hepsini aldım yani.
Bu benim için çok iyi oldu çünkü Twister'ların hafif içerisinde buz var.
Şöyle. Buzlu, aynen buzlu dondurma zaten. Hop hemen geldi.
Onu ez biraz.
Şunları alayım da.
Biraz ez onu.
Ya bu nasıl bir şanstır <laughs> aşkına.
İyi oldu, iyi oldu.
Ama birazdan şanssızlık yani bu arkadaşlar. Ben bir de şu buz dondurmayı aldım mı tamam zaten artık.
Aynen şu Clippo var, limonata olan. O da inşallah sana çıkar. Sıcaktan çok terliyorum ya.
Evet çok sıcak hava.
Neyse dondurma yiyelim, serinleyelim. Aynen ben dedim şimdi sıra.
Evet.
Sen onu eze koy, ben çekeyim bir tane şöyle. Haydi bakalım ne çıktı. Şuradan bakıyoruz. 2 Oreo çıktı. 2 tane Oreo koyacağım.
Kakaolu bu arada oluyor.
Aynen bu da kakaolu. Yani benim dondurmalar hep kakao üzerine gidiyor şu anda, sıkıntı yok.
Şu an evet doğru.
Herhangi bir kötü tat yok. Şu tane, iki tane Oreo'muzu koydum.
Ben şanssız mıyım ya?
Bunları da ezeyim.
Benim değişik bir şey oldu. Göstersene bir kamerayı, pek görünmüyor herhalde. Tabaklarımızın içleri şöyle.
Şu şekilde arkadaşlar benim.
Ay akacak gibi geldi.
Şu Oreo'larımızı ezeyim ben de. Dondurmayla güzel bir harman olsun.
Abiminki çok güzel oldu. Benimki böyle buz üzerine gitti sanki.
Sen şimdi bunun içerisine orayı koydun mu? Çok kötü olacak.
Evet ya.
Evet şimdi hadi sıra sende, çek yavaştan.
Çekiyorum. Şöyle. Arkadaşlar gelecek dondurmayı şu an çok merak ediyorum. Maraş usulü geldi. Yani bence bunun üstüne güzel beyaz çünkü.
Maraş usulü. Aynen Maraş usulü güzel, sıkıntı olmaz.
Şöyle. Görebiliyorsunuz tabii, büyük ihtimal göremiyorsunuz gibi geldi ama. Şöyle beyaz bir dondurma olduğu için yani iyi, bence çok sıkıntı etmez diye düşünüyorum.
Maraş usulünü.
Çok erimiş bunlar.
Hava atacak çünkü. Biraz hızlı çekmemiz lazım videoyu.
Ama erimesi bir yandan iyi, baksana böyle hemen karışıyor.
Aynen hemen çıkıyor çubuğundan. Erimesi bir yandan iyi.
Evet, ben karıştırayım.
Evet karıştır bakalım. Çok değişik bir renk oldu. Seninki pes pembe.
Pembeli falan. Aynen.
Pes pembeli bir dondurma. Benimki simsiyah arkadaşlar. Şu an içinde Oreo klasik. Bir ne koymuştum ben? Bum bum koymuştum değil mi?
Aynen.
Şu an eridi ama benim dondurmalıktan çıktı. Bunu tekrar dondurup yiyebiliriz aslında birazdan.
Aynen.
Sadece tadına bakalım şimdi.
Tekrar dondururuz.
Tekrar dondurup yeriz.
Şunun rengine bakar mısınız?
Aynı üzerinde kıyafet gibi pes pembe oldu. Şimdi ben çekeyim.
Ha.
Şu şekilde bakalım şansıma ne geliyor. Büyük bir kağıt. Keyif geldi.
Hangisi?
Keyif. Şu geldi kornettolu.
Şu, evet. Aa, o arkadaşlar o da şey yani çikolatalı.
<laughs> Aynen çok iyi oldu.
Çikolatalı mı? Sade mi bilmiyorum da. Yine de iyi olur bence. Çünkü içindeki şeyi de koyacaksın çünkü.
Kakao vanilya diyor. Çünkü aynen. Neyi?
Külahı da koyacaksın ya.
Aynen külahını da koyacağım direkt.
Güzel olur. Oo, bayağı iyi olur.
Direkt koyup vereceğim şu şekilde. Şöyle alalım. Evet bu şekilde dondurma atan var mı? Şu şekilde arkadaşlar.
<laughs> Yalnız külahıyla birlikte güzel olacak bence tadı abiminkinin ama bilmiyorum ya.
Evet direkt külahıyla beraber ezdim bu şekilde.
Bana çikolata gelmemesi lazım güzel olması için şu anda.
Aynen. Sana şu anda ne gelebilir? Sade dondurmamız var. Antepli. Onlar falan gelmesi iyi olur senin için ama bakalım.
Aynen. Dışı çikolatalı sadenin ama. Ha şurada varmış, pardon.
Evet hadi.
Arkadaşlar şunu şöyle alalım birazcık. Şöyle yakınlaştırsana birazcık daha. Bak, kamerayı pek kalanlar, evet.
Şu şekilde ürünlerimiz burada devam ediyor. Kalanlarımız bunlar. Hadi bakalım.
Ben de
Çek. Ne gelecek?
bakıyorum hemen şöyle aldım. Magnum klasik nedir ya? Ama onun içinde de beyaz var.
<laughs> Aynen beyaz var da.
Ama dışı çikolatalı arkadaşlar, olmaz yani, olamaz şöyle.
Şu şekilde vereyim dondurmanı.
Klasik olması iyi oldu bir yandan.
Aynen.
<clears throat> Şöyle.
O serttir sanırım ya. Bayağı bir dolap uzun süredir dolaptaydı. Çıkmaz gibi geliyor da.
<laughs> Evet çıkmıyor. Oo.
Aynen direkt öyle ez.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar kazıdım yani. De bu buzlu ya.
Tamam.
Dolapta çok buzlu.
O erir ya, sıkıntı olmaz o. Neyse biz bunları hemen yapmamız lazım çünkü bu tekrar donmaz ya.
Kabımız erisin aslında. Tekrar dondururuz biz onu.
Buzlanır bu.
Bir şey.
Ama buzlanır tekrar donduğu zaman. Neyse hadi. Sıra bende mi?
Evet.
Şu şekilde düzenleyeyim. Evet şimdi sıra bende. Çekiyorum. Ne geliyor şansıma? Gözlerimi kapatayım mı? Oreo. 2 Oreo geldi yine. 4 tane Oreo oldu.
Oha, iyi bana gelmedi yine. Tamam, bana gelmemesi iyi çünkü benim çikolata kaldırmıyor arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Evet 2 tane de Oreo koydum arkadaşlar şu şekilde.
Karıştırdım. Ama oraya gelse bana iyi olabilir.
Şöyle ezeyim. Ama bu değişik bir şans ya.
Kokusu çok değişik.
Yani şu an arkadaşlar izleyenler hile yaptığımızı düşünecek yani o derece bir şans var. Ya ben sırf kakao üzerine, çikolata üzerine gitti.
Aynen, abim sırf çikolata. Ben sırf buz gibi böyle değişik bir şey ya.
Çok değişik bir challenge oldu bu. Çok şu Cornetto'nun alt tarafı.
Ama sen şu buzu içine kattın mı var ya, sana geldiği zaman şu buzu arkadaşlar.
İnş gelmez diyoruz.
Çok kötü olur.
Şöyle çorba gibi oldu. Hadi bakalım. Şimdi sıra sende.
Evet, çekiyorum.
Çek bakalım şansına ne gelecek.
Şunu aldım hemen. Ay, iki tane geldi. Bir top Antep geldi.
Bir top Antep, hemen oradan bir kaşık Antep alabilirsin. O da erimeye başlamış sanırım.
Evet. Şöyle.
Bir kaşık Antep al.
Bu kadar yeter mi?
İçerisine koy yeter. Aynen.
Erimiş, erimiş.
Açık kalsın ya. Birazdan sen sade de var ya.
Aynen.
Şimdi bir daha çekeceğiz kılıktan. Açık olmaya gerek kalmasın.
Bunu da ben karıştırayım.
Karıştır bakalım Antep'le.
Bakalım rengini.
Evet, yeşille pembenin karışımında arkadaşlar. Değişik mavi mi oldu?
Ya mavi içindeki demin şey mor şey yok.
He. Morardı gibi oldu hafiften böyle.
Evet, böyle değişik bir şey oldu. Kokusu da çok değişik yani.
<laughs> Arkadaşlar Antep, orman meyvesi, her şey karışık.
Böyle böyle gide gide kahverengi dönüyormuş gibi oluyor. Bunları anlayamadım.
Şimdi sıra bende mi? Ben mi çekeyim? Ben hemen çekiyorum o zaman şöyle. Bakıyorum. Fındık kırıntısı geldi arkadaşlar. Bu da güzel. Fındık kırıntısı çok hoşuma gidiyor.
Allah'ım çok güzel şeyler geliyor.
Şu şekilde şöyle fındık kırıntımız var.
Şöyle şuna bakar mısınız? Renge bakın, renge.
Şu şekilde şöyle yukarıdan fındık kırıntımızı ekiyorum. Ne kadar ekeyim?
İstediğin kadar ekebilirsin arkadaşlar.
Ya bu yeterli gelir benim için. Bayağı oldu şu anda. Şöyle kameraya göstereyim. Şu şekilde fındık kırıntısını ektim arkadaşlar. Şöyle. Bunu da karıştırayım hemen.
Benim bayağı dondurmam eridi yani. Bunu donduralım biz bence tekrar. Böyle yenmez çünkü bu. Yani birazcık bekletiriz dolapta, sonra alırız.
Aynen.
Evet, ben çekeyim mi?
Çek hadi bakalım.
Evet, bakalım ne gelecek. Çok kritik şu an, yarışıyorum yani. Yarışıyorum.
<laughs> Düşüyordu.
Ya hayır ya arkadaşlar ya, bunu abim yapacaktı.
Evet, limonata geldi.
Evet.
Kesinlikle limonata geldi. Anladım çünkü.
Calippo limonata. Evet, bu geldi. Bunu senin yapman lazım çünkü kötüleştirmek istiyordum.
Tam <laughs> seninki kötüleşecek. Şu an sarı.
Arkadaşlar ben bunu demin bir tane daha var. Yedim, çok böyle değişik bir tadı var ya. Bildiğiniz limonata değil de gıda boyası gibi.
Evet, şu an dondurma.
İğrenç oldu ya.
<laughs>
Neyse.
Yenir ama ya, sıkıntı olmaz. O kaybolur hepsini.
Buz zaten ilk baştaki kattığımda.
Aynen. Şimdi ben de çekiyorum artık, kötü dondurma kalmadı arkadaşlar. Bunlar tam benim istediğim şeyler. Hepsi de Antepli gelmese iyi olur.
Aynen. Antep geldi.
Antepli biraz bozabilir.
Aynen.
Dedim mi arkadaşlar, çektiğim şeye bakın yani, görünüyorsa oradan. Ben tam göremiyorum ekranı ama klasik Antep geldi.
Antep geldi.
Bu kadar şans olmaz olsun diyoruz.
Ama yine çikolata Antep bence yenilebilir bir şey yani.
Ya karışacak şimdi biliyor musun? Tadı değişecek. Bu erimiş.
Benim kadar olmasa da.
Direkt düştü şöyle açtığım gibi.
Oo, bayağı erimiş.
Şunu hemen sıyıralım şu şekilde. Şöyle karıştırayım. Pek bir sıkıntı olmadı ya karıştırdığımda.
Ya benimkinden kötü olamaz yani şu an şey gibi.
Ama senin kayboldu. Hadi devam edelim, devam edelim. Fazla uzamasın. İzleyicilerimizin canını sıkmayalım. Arkadaşlar her hafta yeni video atıyoruz. Takipte kalmayı unutmayın.
Evet.
Abone olmayı unutmayın aşağıdan.
Çektim.
Abone olmak ücretsiz. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar bu arada.
Frigola. Ya hayır istemiyorum, istemiyorum.
Frigola. Evet, kakao. Sırf kakaolu bir dondurma geldi.
Ya neden hep ben şanssız oluyorum ya?
Bu gerçekten çok şanssız bir durum.
Biliyorsunuz Jenga'da da ben şanssız.
Evet, Kafadar Kardeşlerin Mustafa'sı bugün yine güzel bir şey yapıyor.
Frigola. Arkadaşlar dışı da çikolatalı, içi de çikolatalı.
Jenga'daki olduğu gibi. Jenga videomuzu izlemediyseniz arkadaşlar kanalımıza girerek oradan izleyebilirsiniz.
<laughs>
Cezalı Jenga oynamıştık.
Ve orada da ben yani şeyim.
Orada kardeşim yine hep kötü şeyler kardeşime denk geliyor. Evet, şu anda çok kötü bir görüntü oldu. Bir göster istersen <laughs> kameraya.
Evet. Arkadaşlar bunu bakmayın yani. Şey yiyesiniz gelmez. Neydi o? Dondurma yiyesiniz gelmez. Ama çok
Şimdi 3 tane kağıdımız kalmış. Boş olan da var arasında, ben çekiyorum şu anda.
dondurmaya bakın arkadaşlar.
Çekiyorum.
Çok kötü oldu ya.
Şöyle. Ne geldi? Hemen bakıyorum. Klasik vanilya geldi.
Oho abim var ya torpilli ha.
Evet, biri boş, biri de sade dondurma artık. Herhangi bir sıkıntı olmaz.
Bana bence gelmemesi lazım yani. O yüzden bana boş gelsin.
Şu şekilde tekrardan klasiği atıyorum arkadaşlar şöyle.
Umarım boş gelir.
O güm. Şu dondurma diyelim de boş gitmesin. Evet, şöyle güzel karıştırıyoruz.
1, 2, 3. Evet, kime boş gelecek, kime vanilya.
Evet, çek bakalım hadi.
Şunu aldım.
Ne geldi? Sade mi?
Evet.
Sadeyi koy bakalım hadi.
Bir top sade geldi sen.
Ben de bunu çekiyorum artık. Artık bunun da boş olduğunu şu şekilde göstereyim arkadaşlar. Bu da boş bir kağıt. Şöyle. Herhangi bir yazı yok. Kaşığımızı yalayalım. Şey bıçağımızı. Sen onu karıştır. Ben de karıştırayım istersen biraz da. Daha sonra arkadaşlara gösterelim nasıl bir şey olduğunu. Benimki yenebilecek bir şey ya. Şu an dondurma bile gerek yok. Direkt kaşığı daldır ye.
Oreo'lu dondurma gibi bir şey oldu senin.
Aynen benim Oreo'lu çikolatalı fındıklı dondurma oldu.
Oreo'lu fındıklı.
Yıkamayalım. Şimdi şu kaşığı alabilir miyim? Sen kendine bir kaşık. Tadına bakacağız ya.
Sen dondurmayacağız mı?
Hayır, tadına bakacağız önce. Arkadaşlarımız karşısında bir yemen lazım. Yani limonatalı twister'lı şey. Dondurma.
Güzel karıştı.
Arkadaşlar benim ürünüm, yani yapmış olduğum bu şekilde. Umarım güzel görünüyordur.
Benimki hiç güzel görünmüyor.
Bu şekilde. Kardeşim ki sen de göster.
Göstereyim. Benimki akışkan oldu biraz, o yüzden çok şey yapmadım.
Şu şekilde ben de göstereyim.
Akabilir şu anda herhalde.
Tamam, otur hemen.
Kaşık alayım ben.
Kaşık al kendine. Tabak buz gibi olmuş altı. Donmuş tabaklar. Evet arkadaşlar şimdi şöyle karıştıracaksın, tamam mı? Şimdi belli bir yerine almayacaksın. Şöyle karıştırıp gözün kapalı alıp yiyeceksin.
Tamam hadi. Aldım.
Benim gerçekten güzel olmuş. Hoşuma gitti yani. Biraz daha yenebilir. Arkadaşlar dondurmaları karıştırıp yemenizi tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel olmuş. Hoşuma gitti ya.
Arkadaşlar böyle değişik bir tadı var yani. Çok değişik yani.
Ben bunu yerim valla. Güzel olmuş gerçekten. Kusura bakmayın arkadaşlar, canınız istediyse.
O kadar kötü değil de böyle ara sıra böyle değişik tatlar geliyor. Ama yenilebilir yani. O kadar karıştırdım ama.
Aynen. Konuşamadım. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Buzlu biraz.
Eğer hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdan abone olmayı unutmayın. Her hafta yeni videomuz geliyor arkadaşlar. Bunları kaçırmamak için abone olmanızı tavsiye ederim. Abonelik dediğim gibi ücretsiz arkadaşlar. Videomuzu likelamayı da unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Daha çok böyle videolar gelmesi için bizlere yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda çekmemi istediğiniz videolar olursa söylemeyi unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bay bay.